WalkingPad deyince akla ilk gelen kelime katlanabilir kelimesi.
WalkingPad'in en sevdiğim özelliği taşınabilir olmasıdır.
WalkingPad'in en çok sevdiğim özelliği birçok tasarım ödülü almış olması.
WalkingPad'in en çok sevdiğim özelliği app'e bağlanabiliyor olması.
WalkingPad'in en çok sevdiğim özelliği geniş ürün yelpazesine sahip olmasıdır.
WalkingPad'in en sevdiğim özelliği hayatın her anında istediğim zaman spor yapabiliyor olmam.
WalkingPad'in en çok sevdiğim özelliği eşsiz bir ürün olması.
iki bin yirmi üç için dileğim huzur.
iki bin yirmi üç için dileğim mutlu bir yıl olması.
iki bin yirmi üç için dileğim sevgi dolu bir yıl olması.
iki bin yirmi üç yılından dileğim başarılarla dolu bir yıl olmasıdır.
iki bin yirmi üç yılı için en büyük dileğim tabii ki herkes için sağlık.
yirmi üç yılı için dileğim birlik ve beraberlik olması.
iki bin yirmi üç yılından beklentim unutamayacağımız bir yıl olması.